Evet.
Geçmişte burası Fransızların işgali altındaydı. Mersin'den Karaduvar'a kadar üç tane nokta vardı Fransız polisi durdu, Fransız askeri.
Evet.
Tarsus'ta Karapaklı Yahya Efendi geceleyin dedem Ahmet Çalış'a geliyor.
Kara duvara mı?
Karaduvar'a.
Evet.
Atatürk'ün arabası Bozantı'da bozuldu, lastikleri yok. Ona lastik götür, getireceksin. Dedem ikinci gün iki araba samanı doldurup Mersin'e getiriyor satmak için.
Evet.
Satmak gayesi değil. Atatürk'e lastikleri aldı, samana koydu ve Fransız komandolarına dedi ki ben samanı satamadım.
Kurbanım ona ben.
İşçiler evde bekliyor, benim arabamı kimse durdurmasın. Bunun üzerine kimse arabaları yoklamadı. Eve geldi, lastikleri aldı. Çete reisi geceleyin geldi. Yahya Efendi lastikleri ona verdi ve Atatürk'e lastikleri götürdü. Atatürk'ten de dedeme bir yazı getirmişti.
Evet.
Geçmişte oradaki Fransızlar anladılar, dedemin evini tarumar ettiler. Korkudan nenem o Atatürk'ten gelen belgeyi kalktı tuvalete attı korkudan.
Belgeye.
Biz böyle bir milliyetçiyiz yani, biz Atatürkçüyüz.
Kurbanım sana. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.